Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle besin zinciri ve fotosentezle ilgili örnek sorular çözeceğiz. Birinci sorumuz, Arzu geometrik şekiller kullanarak aşağıdaki besin zincirini oluşturmuştur. Bu besin zinciriyle ilgili Arzu'nun bazı arkadaşlarının ifadeleri aşağıdaki gibidir. Buna göre Arzu'nun arkadaşlarının hangisinin ifadesi hatalıdır diye sormuş bize. Bu besin zincirinde sevgili arkadaşlarım biliyorsunuz birinci canlımız daima üretici canlıdır. Üreticilerle beslenenlere birinci tüketici demiştik. Birinci tüketiciyle beslenenlere ikinci tüketici, ikinci tüketiciyle beslenenlere ise üçüncü tüketici canlılar diyoruz. Emine, üçgen canlısı su yosunu ya da yeşil bir bitki olabilir. Hemen bakıyoruz. Birinci basamaktaki canlı üretici olduğuna göre su yosunu ve yeşil bitkilerde fotosentez yapabildiğine göre Emine'nin ifadesi doğrudur. Biyolojik birikimi en fazla olduğu canlı e, mavi dikdörtgen canlısıdır. Hemen yine onu da inceliyoruz. Bir üst basamağa çıktıkça biyolojik birikim, yani canlının vücudunda depo edilen zehirli madde miktarı artar. O zaman bu ifade de doğrudur. Kare canlısının azalması üçgen canlısını olumsuz, daire canlısını olumlu etkiler. Hemen bakıyoruz sevgili arkadaşlarım. Ee, kare canlısı azalırsa üçgen canlısını olumsuz. O azaldığı zaman beslenemeyeceği için, yani üreticiler ortamda daha fazla çoğalacağı için üreticilerin sayısı hızla artar. Dolayısıyla olumsuz değil, olumlu yönde etkiler. Daire canlısını olumlu etkiler demiş. Canlı sayısının azalması bununla beslenen ikinci tüketiciyi de maalesef olumsuz etkileyecektir. Bu ifade yanlış. Kare canlısı birinci dereceden tüketicidir. Yine en başta söylemiştik, üreticilerle beslenen canlılara biz birinci dereceden tüketici diyoruz. Bu ifade de yine doğru bir ifade. O yüzden cevabımız C. Bir diğer sorumuz. K L M canlıları aşağıda kendileriyle ilgili bilgiler vermiştir. K. Otla beslenirim. L. Ölü organizmaları parçalarım. M. Kendi besinimi üretirim. Öyleyse sevgili arkadaşlar, kendi besinini üreten canlılardan başlayalım. Biz bunlara üretici canlılar diyorduk. Üretici canlılar yeşil bitkiler, mavi yeşil algler, e, planktonlar, öglena gibi canlılardı. Otla beslenirim dediğine göre üreticilerle beslenen birinci tüketiciler olması lazım. Yani otçul canlı. Ölü organizmaları parçalarım diyorsa parçalama işlemini biliyorsunuz ayrıştırıcılar gerçekleştirir. Buna göre K canlısı otçul bir canlı olacak. L canlısı ayrıştırıcı olacak. M canlısı da üretici olacak. Buna uyan tek seçeneğimiz D seçeneği.
Aşağıda numaralarla belirtilen canlılardan oluşan bir besin ağı gösterilmiştir. Bu besin ağında sadece üreticilerle beslenen canlılar, sadece üreticilerle beslenen canlılar hangileridir diye sormuş bize. Hemen bakıyoruz. Bir besin ağında birinci basamağı daima üretici canlılar oluşturur. Üretici canlılarla beslenen burada iki canlı görüyorum. Biri iki numara, diğeri üç numara. Ancak, ancak burada bize sadece üreticilerle dediği için bakıyoruz. iki numaralı canlıyı üç numaralı canlı yiyor aynı zamanda. Demek ki hem etçil hem otçul. Dolayısıyla yalnız ikinci canlı otla beslenirken diğeri, e, aynı zamanda etle de besleniyor. Dördüncü sorumuzda aşağıda bazı canlılar arasında görülen iki değişik besin zinciri verilmiştir. Verilen bu besin zinciriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ee, güneşteki enerjiyi ilk alan bitkilerdir. Biz daha önce söylemiştik, güneş enerjisinden doğrudan yararlanan canlılar üretici canlılardır. Buradaki iki zincirimizde de, e, güneş enerjisinden doğrudan yararlanan canlımız pirinç ve yonca, yani üretici canlılar. O zaman bu ifade doğru. Aktarılan enerji insana doğru gidildikçe artmaktadır. Biz yine demiştik ki bir besin zincirinde enerjinin ancak yüzde onu aktarılır. Geriye kalanı, e, canlı tarafından kullanılır ve bir kısmı da dış ortama verilir. İnsan her iki besin zincirinde de son tüketici olduğuna göre insana doğru gidildikçe enerji artmaz, azalır. Bu ifademiz yanlış. Her iki besin zincirinde son tüketici insandır. Yine görüyoruz. En sonda insan yer alıyor. Bu ifade de yine doğru bir ifade. Yonca üretici, inek tüketicidir. Yonca direkt da, doğrudan güneşten yararlandığına göre üretici. İnek yoncayla beslendiği için tüketici konumundadır. Bu da yine doğru. Doğru cevabımız B olmalı. Bir ekosisteme ait canlılar besin piramidinde K, L, M, N ve P harfleriyle gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. K otçul bir canlıdır. Yine, e, dersimizde K, K canlısının en alt basamakta yer aldığı için üretici canlılar olduklarını, güneş ışığından doğrudan yararlandıklarını söylemiştik. O zaman K otçul bir canlıdır ifadesi yanlış. K üreticidir. M canlısı, M canlısı Ee, N canlısı M ile beslenmektedir. Doğru. Bir alttaki basamakla bir üstteki canlı besleniyor. O zaman bu ifade de yine doğrudur. L canlısının sayısında meydana gelen değişim sadece M canlısını olumsuz etkiler. Hemen bakıyoruz. L canlısında bir değişim meydana gelirse bu hem K'yi hem M'yi dolaylı olarak N'yi de etkileyecektir. O zaman bu ifade yanlış. P canlısı toprağı mineral bakımından zenginleştirilir. P canlısı ayrıştırıcı canlıydı. Ayrıştırıcı canlıların en önemli özelliği organik maddeyi inorganik maddeye çevrilerek toprağı mineral bakımından zenginleştirmesiydi. Bu da yine doğru bir ifade. O zaman cevabımız iki ve dört diyen C seçeneği. Altıncı sorumuzda besin piramidinde vücudunda en fazla zararlı madde birikim biriken canlıyı sormuş. Biz buna sevgili arkadaşlarım biyolojik birikim adını veriyoruz. Biyolojik birikim enerji piramidinde yukarıya doğru çıkıldıkça artar. O zaman bu canlılardan dört numaralı canlı da en fazla zararlı madde birikimini gözlemleriz. Doğru cevabımız D seçeneği. Şemada verilen besin ağında simgelerle belirtilen yerlere aşağıdakilerden hangisinde verilenler getirilebilir? Şimdi güneş ışığından doğrudan yararlandığına göre bu canlı üretici canlıdır. Üretici canlılarla beslenenler birinci tüketici. Bunlarla beslenen canlılar ise ikinci tüketicidir ve burada et, e, etçil konumda görülmektedirler. Hemen bakıyoruz. O zaman daire gösterilen bitki olabilir. Ot, kurt olamaz, tavşan olamaz, ot olabilir. E, ikinci tüketici olarak hemen bakıyoruz. Otla beslenen, şey keçiyle beslenen kurt olabilir. Diğeri için sincapla beslenen tilki olabilir. D seçeneği niye olmaz? Hemen onu da ifade edelim. Otla, e, keçiyle inek beslenemez çünkü inek otçul bir canlıdır. O yüzden doğru cevabımız A. Aşağıda bir besin zincirinde bulunan canlıların bazı özellikleri verilmiştir. Buna göre K L M canlılarından oluşacak besin zinciri seçeneklerin hangisindeki gibi olabilir? Öncelikle besin zincirinin birinci halkasını daima üretici canlılar oluşturuyor. Burada L canlısı üretici olduğuna göre zincirimizin ilk basamağını L canlısı oluşturmalı. L üretici canlılarla beslenen canlılara biz otçul canlılar diyoruz. O zaman M zincirin ikinci halkasını oluşturacak. M ile beslenen tüketiciler ve son olarak da N ile beslenen, e, etle beslenen canlılar da son tüketici olabilir. Burada iki seçenek görüyoruz. E, N otçul olmadığı için e, bu seçenek uygun değil. O yüzden cevabımız Bursa.
Dokuzuncu sorumuzda besin zincirinde yer alan canlıların yaşadığı ortama, ortamda çoğalabilen kurbağa sürüsü bırakılıyor. Kurbağa sürüsü bırakılıyor. Buna göre besin zincirinde bulunan diğer canlıların sayısının zamanla değişim grafiği aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi e, bu ortamda kurbağaların sayısı artarsa, kurbağaların sayısı artarsa otomatik olarak çekirgelerin sayısı azalacak. Çünkü bu canlılar çekirgeyle besleniyor. O zaman ortamda çekirge sayısı gittikçe azalacak. O zaman B grafiğimiz doğru oldu. Diğer taraftan kurbağaların artması yılanların daha fazla yiyecek bulmasına neden olacağı için yılan sayısı da artacak. O zaman A grafiğimiz de gitti. Yılanların sayısı artmıştır. Geldik diğer bir ifadeye. Kartal sayısı yılanla beslendiği için ortamdaki yılan sayısı artacağı için kartal sayısı da artacak. O zaman D grafiğimiz de doğru. Yine yılan sayısı arttığına göre buradaki grafikte azalmayı ifade etmiş. O yüzden C grafiğimiz bu e, besin zincirine ait olamaz. onuncu sorumuzda fotosentez olayıyla ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Güneş enerjisi kimyasal enerjiye dönüşür. Fotosentez yapılan, yapan canlılar e, güneş enerjisini alarak doğrudan yararlanırlar ve bunu besin olarak depo ederler. Yani kimyasal enerjiye dönüştürürler. A seçeneğimiz doğru. Yalnızca üretici canlılar fotosentez yapabilir. Yine bu önemlidir. Biz e, fotosentez yapan canlıların tümüne üretici canlılar demiştik zaten. Bu ifademiz de yine doğru. Fotosentez yalnızca güneş ışığında gerçekleşir. Yine konu anlatımımızda söylemiştik. Yapay ışık altında da fotosentez gerçekleşeceği için bu ifade yanlış. Fotosentezde karbondioksit kullanılır demiş. Ee, yine fotosentezde gerekli olan maddelerden biri karbondioksit, diğeri su idi. Bu ifademiz de yine doğru. Sorumuzun doğru cevabı ise C. on birinci sorumuzda yeşil yapraklı bir bitkinin üzerine eşit şiddette ve eşit süre sırasıyla mor, yeşil, turuncu, sarı ışık düşürülüyor. Buna göre fotosentez hızının en fazla olduğu ışık. Yine sevgili arkadaşlarım biliyoruz ki fotosentezde ışığın rengi çok önemli. Ee, bitki hangi rengi ne kadar fazla soğurursa fotosentez hızı o kadar fazla olacaktır. Bu can, bu renklerden mor rengi en fazla soğururken yeşili en az soğurduğu için mor ışıkta fotosentez en hızlı, yeşil ışıkta ise en az olmaktadır.
Numaralarla belirtilen maddelerin fotosentez için gerekli olanları ve fotosentez sonucu üretilenleri aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, fotosentez gerçekleşebilmesi için elbette öncelikle ışığa ihtiyaç var. Bunun yanı sıra gerekli olan besin, e, maddelerimiz karbondioksit ve suydu. Bitki yaprakları yardımıyla karbondioksiti, kökleri yardımıyla suyu alarak fotosenteze başlardı. Bunun sonucunda ise oksijen ve besin oluşturuyordu. O zaman gerekli olan maddelerimiz bir ve üç. Bunun sonucunda üretilen maddelerimiz ise iki ve dört. Yani cevabımız Bursa. on üçüncü sorumuz der ki, yandaki grafikte fotosentez hızını belirleyen bir değişken X ile belirtilmiştir. Buna göre X değişkeni aşağıdakilerden hangisi olamaz? Sevgili arkadaşlarım, X değişkeni ışık miktarı, su miktarı ve karbondioksit miktarı olabilir. Çünkü bu değişkenler sayesinde fotosentez belli bir yere kadar hızlanır. Sonrasında hızı sabit kalır. Ancak ışığın renginde, e, böyle bir grafik çizilemez. Her renkte farklı bir, e, boyda, farklı bir miktarda fotosentez gerçekleşmektedir diyoruz. on dördüncü sorumuz. Aşağıda bir dallanmış ağaç etkinliği görülmektedir. Buna göre etkinlikte uygun cevabı takip ederek ilerleyen bir öğrenci hangi çıkışa ulaşır? Fotosentez için besin gereklidir. Hayır, fotosentez için besin gerekli değildir. Besin fotosentez sonucunda oluşan maddedir. O yüzden bu ifademiz yanlış. Fotosentez sonucu oksijen oluşur. Evet, e, fotosentez sonucunda ortama oksijen gazı verilir. Böylelikle canlıların yaşamı kolaylaştırılır. O yüzden bu ifade doğrudur. Üçüncü çıkışa ulaşır bu öğrenci. Yukarıda bir ekosistemde yaşamını sürdüren canlılara ait besin ağı görseli verilmiştir. Buna göre aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Yine besin ağımızı incelediğimizde biliyorsunuz birinci basamağı daima üretici canlılar oluşturuyor. Her basamakta gördüğümüz canlı türü ise ayrıştırıcımız. Şimdi buna göre sorumuzu cevaplarsak, K canlısının neslinin tükenmesinden ilk önce L ve P canlıları etkilenir. Biz biliyoruz ki canlılar, üretici canlılar olmazsa diğer canlılar bundan, e, olumsuz yönde etkilenecektir. Yani tüm canlılar etkilenir. O yüzden bu ifade yanlış. P canlısı ayrıştırıcıdır. Her basamakta yer aldığına göre P canlısı ayrıştırıcıdır. Doğru. L canlısı otçuldur. Üretici canlılarla beslendiği için L canlısı otçuldur. Doğru. M canlısı N canlısının besinidir. Hemen bakıyorum, N'den önce M geldiğine göre bu ifade de doğru. Cevabımız A.
Hepinize teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlarım. Kolay gelsin.